Merhabalar değerli izleyenler. Ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte yine gündemi analiz etmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta gündemde Mehmet Şimşek'in sözleri aslında çok konuşuluyor. Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir kapalı toplantıda AK Parti milletvekillerine bir brief verirken orada vergilerle ilgili bazı cümleler kurdu ve bu kurduğu cümlelerden anladığımız şu ki Mehmet Şimşek de aslında birazcık bu vergi dışı, kayıt dışılığın ülkedeki sarmalından aslında belli ki o da isyan ediyor, o da sıkılmış ve kurduğu cümle şu: fırıncılar bile e, vergi ödemiyor, vergi e, K D V oranları yüzde bir olmasına rağmen onlar bile oradan kaçınıyor pozisyonda olduğunu söylüyor. Ee, bazı vatandaşların otuz iki tane dairesi var ama herhangi bir vergi beyanları yok bizde. Bazı vatandaşların, binlerce vatandaş altmış beş milyona yakın, milyon T L'ye yakın araçlar alıp satıyorlar ama çağırıp sorduğumuzda bu geliri nereden et, kazandın dediğimizde herhangi bir e, açıklama veremiyorlar. Dolayısıyla e, bir vergi kaçırma söz konusu, bir kayıt dışılık söz konusu. E, Mehmet Şimşek de bundan aslında e, e, dert yanıyor. Bunu konuşacağız. E, hocanın hep söylediği, Sinan Bayraktar'ın denetim yok bu ülkede dediğini Mehmet Şimşek de dillendiriyor. beş bin beş yüz tane maliye denetçim var ama kaç tane doktor, kaç tane dişçi, e, kaç tane fırın var e, siz hesap edin. Yani şunu demeye getiriyor, hepsini denetlememiz bu şekilde mümkün değil. Devletin üzerinden ispat yükümlülüğünü alıp vatandaşa devredilmesi, mükellefe devredilmesini aslında teklif ediyor. Ee, arkasından da yeni bir düzenleme geldi, yine vergi düzenlemesi. yedi bin liranın üzerinde yapılan herhangi bir alışverişte şahıs da olsanız artık e, banka üzerinden gönderme zorunluluğu geldi. Ve bu zorunluluğa uymayanlar tespit edildiğinde hem alıcı hem satıcı taraf ceza işlemle uygulanacağı yine belirtildi. Ee, hocam hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Ee, gündem böyle. Ee, yine vergi her zamanki gibi gündemimizde var. Şu son dönemlerde çok çok giriyor, karşımıza çıkıyor. Birazcık e, bunun üzerine konuşacağız bugün. Ne diyorsunuz bu e, Mehmet Şimşek'in isyanına? E, fırıncılar bile yüzde birden kaçınıyor diyor. Yani onlar e, fırınlarda hiç fiş kesilmiyor dedi. Hatta fırıncılardan da buna bir karşılık geldi. E, e, Fırıncılar Odası'nın şöyle bir şey söyledi. Tabii ki fırıncılar e, vergi ödemek zorunda ama ne kadar kazanıp kazanmadığına hiç baktınız mı gibi bir şey de sistemkar bir cevap da geldi onlarda. Ne diyorsunuz?
Şimdi fırıncı diyor ki hele bir sor bakayım niye ödemiyorum?
Gibi bir şeye mi geliyor bu?
<laughs> Ona geldi tabii.
Evet, evet.
Şimdi Mehmet Şimşek'in söylediklerinin hepsi doğru. Yüzde yüz katılıyorum. Yıllardır <laughs> ben bu ülkede kayıt dışı olduğunu söylerim. Yıllardır da konuşurum, hiçbir şey yapılmaz. Hakikaten bu ülke, evet, kimse bilmiyor.
Herkes her şeyi biliyor ama kimse tespit edemiyor gibi bir şey.
Bakın gayrimenkul satışlarında rakamlar belli ortada. Hakikaten çok doğru. altmış beş tane dairesi olan adamın verdiği vergi belli. Veya vermediği vergi belli. Ortada. Bunları devlet takip ediyor. Geçenlerde Mehmet Şimşek tasarruf tedbirleri ve vergi kanunları ile bir iki ay evvel bir açıklama yaparken, televizyonda kendisini izlerken bir şey söyledi. Ben hayretime mucip oldu benim. Dedi ki biz dedi e, gideceğiz, oturacağız iş yerine, orada denetleyeceğiz. O günkü cirosuna bakacağız iş yerinde dedi. Fakat bu konuda dedi benim meclisten karar çıkarmam lazım dedi.
Bu arada bunu da yapmış.
Bakın o yok gibi sanki maliyede.
Hayır, şöyle bir şey diyor, örnek veriyor orada.
Yani evet.
Diyor ki bir denetçimizi bir berbere yolladık denetim için.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ama bizim denetçimiz o berberde bulunduğu süre içerisinde hiçbir müşteri gelmedi.
Evet.
Çünkü diyor berber bütün müşterilere geldi.
Evet. Müşterilere gelmeyin dedi. Yani tedbir alıyor. Bakın ben bir şey dem.
Yani bunun bir sonu ucu, yani kaçan kovalanır hesabı ama bizim millet de çok kurnaz ve sivri zekalı olduğu için Mehmet Şimşek ve denetçilerin işi çok kolay değil bu konuda.
Ya Barış. <laughs> Tabii. Değil tabii. İletişim kanallarını çok hızlı kullanan bir şey ülkeyiz biz insan olarak. Bir anda yayıyoruz olayı. Ee, ben katılıyorum, yürekten katılıyorum Mehmet Şimşek'in söylediğine. Eğer siz kazançları vergilendiremiyorsanız bir ülkede hiçbir şey yapamazsınız. O zaman ondan sonra kalkarsınız, kusura bakmasın kimse, abuk subuk vergilerle uğraşırsınız. yedi yüz elli liralarla kredi kartı limitinden bilmem nelerle uğraşırsınız. Siz normal alamadığınız vergiyi denetleyemiyorsunuz demek. Eğer sizin oturup bir yerde <laughs> denetleme yetkiniz hala ki almıştır yetkiyi orada. E, yoksa siz denetleyemezsiniz. Bugün dünyanın her tarafında bir takım şeyler var. Bakın benim İtalya'da gördüğüm bir şey vardı. İtalya'da. Jandarma, Financial jandarma yazıyor burada.
Hı hı.
Enteresan bir şekilde jandarmanın burasında finans jandarması yazıyor.
Mali suçlarla ilgili.
Bakın gidiyor dükkana, fiş veriyor mu, vermiyor mu? Resmi bunların hepsi gidiyorlar. Orada denetleme yapıyorlar ve çıkanların tek tek çantasına fişini aldım mı almadım mı diye bakıyorlar. Şimdi fırıncılarla ilgili olaya geleceğim Barış. Yüzde yüz katılıyorum, hiçbir vergi ödemiyor. Şimdi fırıncı savunmaya geçiyor. Sen benim kaç lira kazandığımı biliyor musun? Hele onu sor. Bakın o değil olay. Bugün hiç kimse on iki lira ekmeğe <laughs> verdiği zaman fiş almıyor.
Hayır, yüzde bire tenezzül etmek
Evet, yüzde bire tenezzül olayı değil. Bugün orada satıştaki
bu ne bu? Yani on, yani on lira ekmek alınıyor bunun yani yüzde birini ne, on kuruşu neden neden kaçar buradan fırıncı?
ya fırıncının çıkardığı, bak şimdi Barış, fırıncının sürdüğü çıkardığı ekmek sayısı belli günde.
Çok basit hesaplarsınız onu. Kaç fırın ekmek çıkarıyorsun oradan? Kaç tane satıyorsun? Kalıyor mu akşam? Kalmıyor, bitiriyor. Belli rakam. Koyarsınız götürü vergiyi, çakarsınız vergiyi, alırsınız ondan. Onun kolayı var. Ama diğerlerinde beyan usulü bıraktığınız zaman insanlara vergiyi, o beyan usulü vergide vergi ödemekten imtina eder. Bugün kayıt, yani vergilendirilmemiş kazanç kutsaldır diye maliyenin önüne yazmanın bir anlamı yok. O kazancı denet almadığı belli.
Kimsenin kale almadığı belli
O kazancı denetleyerek yapacaksınız. Siz eğer denetleyemediğiniz bir sistemi yürütmeye çalışırsanız hata edersiniz. Bakın Maliye Bakanı çıkıyor diyor ki ben büyük işletmelerden vergi alamıyorum. Ben bir yerlerden vergi alamıyorum diyorsa, şikayette bulunuyorsa o kişi haklı sebepleri vardır. Bugün adam elli altmış tane araba alıyor, satıyor, ödediği vergiye bakıyorsunuz. Taksicinin ödediği vergiye bakıyorsunuz. Bakın hakikaten komik bunlar. Minibüsçünün ödediği vergiye bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz gayet doğal, vergi levhası astırdık her yerlere. Oralarda ödediği vergiler çıkıyor ortaya. E siz bir sürü gider koydurup da bir sürü indirim hakkı tanıyorsanız bazılarına indiriyor ve ödemiyor. Dolayısıyla bakan da şikayet ediyor. Bakın dünyanın hiçbir ülkesinde gelişmiş ülke, gelişmiş kelimesinin altını doldur o zaman. Gelişmiş ülkelerde böyle bir şey yok Barış, bulamazsın. Mümkün değil. Bir kuruş bir tane fiş kesmeyen adamın ipini çekersin. Benim eleştirdiğim bir şey vardı. Hala da eleştiriyorum. İş yerimizde post makinesi yoktur. Kredi kartı kullanılmaz. Anlamadım. O senin ihtiyarında olamaz. Mecbursun ödeme cihazı koymaya oraya. Mecbursun, bunu mecbur tutacaksın ödeme cihazı. Efendim banka komisyonu yüksek, ben nakit çalışırım. Böyle bir hakkı vermeyeceksin mali olarak. Oraya ödediğiniz her verginin şeyin, bedelin fişi gelmez karşılığı. Adam oraya yazıyor. Geçenlerde bir otoparka girdim. E burada e, kredi kartı geçerli değildir. Ya üç yüz lira para alıyorsun, kredi kartı geçerli, üç yüz lira para yok üzerimde. E yok, kart makinesi yok, nakit bulacaksın.
diyor.
İ B A N'a gönder diyor. E şimdi bakın bunları yaptığınız zaman ülkeyi bir yere getiremezsiniz.
Hayır, burada şunu anlıyoruz. Bizim toplum, <laughs> vatandaş e, vergi vermek istemiyor arkadaş.
<laughs> İstemiyor tabii.
Yani tabii ki birçok, yani hiç kimse ver, belki de istemez ama bizimkilerde birazcık kıvraklık da var.
Birazcık.
<laughs> Çok da böyle e, yolları da çok hızlı çözebiliyoruz. Böyle bir e, genetik yapımız var belli ki. Bu, e, Mehmet Şimşek'in e, buna bir çözümü e, anladığım kadarıyla halihazırda yok. Ne yapsak bir yerden kaçılıyor.
Yok tabii, yapamıyor. Bakın dünyada I B A N'ı dünyada I B A N'ı yaratan biziz ya.
Ne yapsak, nereye kapatsak oradan kaçıyor gibi bir şey var. Evet.
Birkaç yıldır. Post makinelerindeki aktif kullanım tabii yok.
Bu kadar bu kadar aktif kullanan başka yoktur.
Kredi kartını kullanıyoruz ama I B A N da yaratıyoruz o arada. Kredi kartı kullanmayın, I B A N. Ya pideciye gidiyorsun, pide yiyorsun, I B A N'a gönder diyor. Para yoksa cebinde diyor. Bir sistem oldu biliyorsun.
Evet.
Hepsi ya kardeşim şey döneminde <laughs> Özal bunu söylemişti rahmetli.
Bu, bu ülke vergi ödemiyor dedi. Ne çıkardılar biliyor musun? Reklamlara geldi. Bir alışveriş bir fiş. Reklam vardı sanatçılar. Ayşegül Atik'le Ali Atik yapardı onları. <laughs> Bir alışveriş bir fiş o zaman.
Fiş toplanırdı eskiden.
Fiş toplanıyordu tabii. Bir alışveriş bir fiş alınır.
Zarflarla emekli.
Vergi iadesi yapılırdı. Hı hı. Bakın bugün fiş almayan ve vermeyene kiralarda koydular işte, söyledim demin.
Evet.
Kiralarda yedi bin lira sınırı koydular. Ciddi ceza vereceksiniz. Ağır ceza vereceksiniz.
Şimdi kiralarda da değil.
Yani.
Yeni vergi usul kanunun yeni bugün çıktı, yürürlüğe girdi. Diyor ki iki kişi arasında, tacir olmasına gerek yok, İki vatandaş arasında yedi bin T L ve üstü bir e, ticaret ya da bir para transferi olduğunda banka yoluyla yapma zorunluluğu getirdi.
Evet. Evet. Getiriyor, evet.
Dolayısıyla ne alıp ne verdiğinizin çok önemi yok. yedi bin lira gibi bir rakamı birbirinize transfer etmek istediğinizde ya da üstünü banka kanalı yapmak zorunluluğu geldi artık. Bunu yapmazsanız diyor her iki tarafa da ceza keserim. Ee, bunu da tabii e, ne nasıl belirleyeceksin?
Nasıl belirleyecek onu? Nasıl belirleyecek?
Bunu koydun getirdin, e, on beş bin liralık biz aramızda bir şey aldık verdik diyelim ki.
Evet.
Bunu nasıl belirleyeceksin? Bunun ne manası var? Bu zorunluluğun başka bizim bilmediğimiz neyi kapatmaya çalışıyor Sayın Şimşek? Bu tabii ki öylesine getirilmiş bir e, usul ve genelge değildir. Bunun bir şeyi kapatacağı aşikardır ama neyi kapatacağını anlamadım.
Ben sana ben sana bir tane kayıt dışı ekonomi söyleyeyim. İnternette ikinci el alışveriş.
Bu onu ama
O aynısı işte, değişen bir şey yok ki. İnternette ikinci el alışveriş siteye koyuyor. yüz lira iki yüz lira aylan parası veriyor, çıkıyor. Ondan sonra kişiler elden parayı birbirlerine gidiyor.
öyle olacak işte. Yani otuz bin liralık mal sattım.
Bir kafeye oturuyorsunuz, telefonu veriyorsunuz, ver paramı al paranı, bitti. Var mı kaydı?
Yok.
E yok. E burada değer artışı var.
Beni nasıl yakalayacaksın?
E yakalayamazsın ki. Mümkün değil.
Yani tespit ettiğindeki bana cezayı nasıl keseceksin?
Ya zaten cezayı koyduğun zaman iner aşağı karanlığa. Hemen başlar.
Daha da gider.
Daha da gider cezayı. Cezayı dengeli bir şekilde, adil bir şekilde koyacağız.
Ne yapacağız?
Ha ne yapacağız? En kötü soru o.
Ne yapacağız?
Yok cevabı.
Vermiyor millet.
Vermiyor. Evet. Bakın bu Türk insanı bir, sevmiyor. Sen de söyledin. Hakikaten sevmiyoruz. Otopark parası vermeyelim. Gelir vergisi vermeyelim.
Evet.
Kiradan stopaj ödemeyelim.
Ya şöyle bir durum oldu.
Sevmiyoruz. Sevmiyoruz.
Ee, e, zaten şunu anlıyoruz. Tabii ki bir sürü para çarçur ediliyor.
Hı.
Ee, bir sürü para e, memlekette yanlış kullanımdan bütçenin gidiyor.
E onun için zaten
Ama topluma yedi yüz elli T L bir vergi dediğinde yerinden zıplıyor.
e zıplar.
Ee, daha küçük taraflardayız biz. Daha küçüklerin peşindeyiz. Dolayısıyla bu yedi yüz elli liralık da biliyorsunuz vergi e, geri çekildi. Bu kredi kartlarının limitlerinin yüz bin T L olanların e, ve üstlerinin yedi yüz elli T L alacağı vergisi geri çekildi. Büyük ihtimalle gelmeyecek bir daha. E, çünkü Bir limitin yüz bin lira olması benim harcamadığım bir paranın varlığı. Bu yarın öbür gün şuna da yol açacaktı. Herhalde ondan korktu e, topluluk. Şirketlerde de aynısı. Benim üç milyonluk bankada limitim var. Bana devlet o parayı kullanayım kullanmayayım bununla ilgili vergilendirme de getirebilirdi. Önünün önünü açacaktı en azından ama şu an geri çekildi. İyi de yapıldı. Toplum da şu an rahatladı. Ee, en azından yedi yüz elli T L'yi daha kurtardık e, düşüncesinde en azından ama diğer taraftan giden bütçeler, e, başka yerlere harcanan e, hiçbir tasarruf tedbirleri var adı üstünde ama birçok şekilde bakıyoruz hiçbir yerde tasarrufun e, birçok noktada göremiyoruz mesela. Onlara hiç bak.
Bak Barış şeyde e, kamu disiplini yüz milyar lira, bütçenin yirmi yedide biri. Açık, açığın yirmi yedide biri, yüz milyarlık tasarruf yapılacak. Daha yeni başlıyorlar. Daha yeni şimdi bu hafta açıklanacak, o önümüzdeki hafta açıklanacak. İşte e, araç alım satımı, kiralamalar kısıtlanacak falan filan. Şimdi vatandaş da dönüyor, bakın bakın vatandaş da dönüyor.
Evet.
Buna bakıyor. Diyor ki bak orada bir şey yok, benden istiyorsun diyor. Sen tas e tabii sen tasarruf et.
Orada hiçbir şey yapmıyorsun.
Şimdi bir tane bir bakan, bir bürokrat veya bir daire başkanı çakarlı arabalarla bilmem nelerle kızacaklar bize ama kusura bakmasınlar. Emniyet şeridinden giderek benim hakkımı e, rahatsız ediyor, benim hakkımı yiyor arkadaşım ya.
Rahatsız ediyor.
Bir ülkenin gelişmişliği çakarlı araba sayısıyla herhalde eşdeğer. Dünyanın hiçbir yerinde biz gidiyoruz beraber işte.
Yok.
Görmüyoruz, öyle bir şey yok. E burada herkesin tepesinde bir V I P kişi olmuş Türkiye, öyle gidiyor. E şimdi buna baktığınız zaman o zaman vatandaş döner şunu sorar. Siz yapın. Ben size vergimi vereceğim. Ama adil davranın. Vergide adalet, gelir dağılımında adalet olmadığı zaman ve bunu denetleyemediğiniz zaman başarı elde edemezsiniz. Barış, hukukunuz çalışmıyorsa, karar vericiler, hukukçular yargıyı.
Evet tabii en büyük en temel.
Ben şikayet ettiğim zaman kime gideceğim? Hakime gideceğim, adliyeye gideceğim, polise gideceğim. Doğru çalışmıyorsa, yanlış yerlerden yanlış besleniyorsa siz denetleyiciye de güvenemezsiniz o zaman. Vatandaş da der ki ben de bak yasallaştırdım şimdi vergi kaçırmayı. <laughs> Ben de ödemiyorum der vatandaş da. İner merdiven altına. Bakın bugün tamirci, çiçekçi, böcekçi, bilmem neci hiçbir vergi ödemez bu ülkede.
Öyle mi?
Ödemez yani. Bugün çoğunda vergi. Ha siz yani
Tüzel kişiliklerde ve e, belli noktalarda vergi akışı var. Onlar da tabii başka şekillerde e, vergileri.
bakın şeyden alabilir misiniz cirosundan? Pazarcının cirosundan alabilir misiniz vergi?
Evet.
Almıyorsunuz. Pazarcı o gün e, diyelim ki on bin liralık mal satıyor, yirmi bin liralık mal satıyor. Fatura alıp almadığını bilmiyorum. Getiriyor koyuyor oraya tezgahın. yirmi bin liralık bir gelir elde ediyor. Fişi var mı? Yok.
Evet.
Faturası var mı? Yok. E şimdi bakın bu kadar gelir gitti. Boşa gitti. Alamadınız bunu. E siz bir ülkede yaptığınız hizmetin karşılığında bedeli alamıyorsanız siz hizmet de yapamazsınız. Belediyeler yanlış yanlış harcamalar, yanlış memur maaşını ödemiyorlar. Yani bir eleştirecek o kadar çok şey var.
Çok.
Bir tane değil yani.
Rahatsız eden de bu zaten hocam.
Rahatsız eder.
Yani o yedi yüz ellinin bu kadar toplumda karşılık bulması bundan kaynaklı.
Etmez mi? Eder, rahatsız eder.
Yani sen benden kalkıp benim harcamadığım bir limiti, hakikaten de güzel bir şey söyledin. Benim bankada otuz milyon lira limitim var, kullanmıyorum bak.
Evet.
Kredi olarak kullanmıyorum.
Evet.
Yarın öbür gün diyecek ki sana banka otuz milyon lira kredi limiti, sen otuz milyon liradan ha, yedi buçuk milyon lira para ödeyeceksin diyecek firmaya.
Onun üzerinden sen şu kadar vergi ver. Mesela.
Der yani onu.
Diyebilir.
Bunu emsal kabul eder.
Önünü açar.
Önünü açar. Savunma sanayine sen para ver der o zaman da savunma sanayi.
Tabii. Tabii.
Tamam, ben savunma sanayine saygı duyuyorum Barış. Olması gerekir, evet. Biz veririz. Bizden iste, gönülden veririz. Ama gönülden verelim onu.
Evet.
Ben bana zorla onu yap.
Kaldı ki vergiyi alıyorsunuz bizden bu kadar vergi. Bunu niye için alıyorsunuz? Bu zamana kadar nasıldı bu savunma sanayi? Bütçeden alınmıyor muydu?
E bütçeden alıyor.
E şu anda da öyle yapılmadı mı? Geri çekilmedi mi bu e, e, tasarı, e, özellikle bu maddeler? E, kredi kartından, kiralardan, işte drone almak, bilmem ne buralardan alacağınız vergilerde ne yaptınız şimdi?
Evet.
Geri çekildiniz. Tamam dediniz, almıyoruz, istemiyoruz dediniz. Gene bütçeye büyük ihtimal e, Mehmet Şimşek'e gidecek bu konu. O, onun bütçeden ayarlaması gerekecek savunma sanayi. Sanırım belki de ondan sıkıştı bu sistemkar, isyankar konuşmadan bahsetti. Çünkü e, herkes vergiyi cebe indiriyor diyor.
Sevgili Barış, ben de Maliye Bakanı olsam aynı şeyleri söyleyeceğim.
Böyle bir cümlesi var. Herkes vergiyi cebe indiriyor.
Yani ben de maliyeden sorumlu bakan olayım, aynı şey.
Şeye çok şaşırdık ki bak o kadar konuşuyoruz hiç aklımıza gelmedi. Hakikaten de fırınlar yani e, zaten ekmeğin fiyatı belli. Ödeyeceğim vergi en düşük vergi yüzde bir. Yani bir ekmekte yüzde bir on liradan vereceğim para bu kadar yani. Yani ne o kadar olabilir?
Ya şeyden e, ta, <laughs> taksi taksiye biniyorsunuz.
Buradan neden kaçarsın? Neden yap?
Bir iki bin lira para ödüyorsunuz.
Oraları hiç saymıyorum.
Adama diyorsunuz ki fişini alayım. Şöyle bir dönüyor bakıyor size. Yani yani şimdi iş mi senin yaptığın?
Gibi.
Senin iş mi yaptığın, benden fiş istiyorsun diyor. Zorla uzanıyor torpidoya. Zorla torpidoya uzanıyor.
Evet.
Zorla çıkarıyor. Abi kalemin var mı diyor sana. <laughs> Tamam mı?
Evet.
Yani adam vermek istemiyor. Toplu götür, götür olarak vergilendirmelerine bakın taksicilerin. Hiçbir şeydir. E on milyon lira taksi plakası satıyorsunuz. Hani vergisi onun? Hiçbir şey yok.
Yok.
E bu ülkede vergilendirilmemiş kazanç o kadar fazla ki yedi yüz elli liraya kalmazsınız siz. Ben söyledim, kayıt dışı ekonomiye girin, enflasyon düzelir.
E yapamıyor.
E yapamıyor.
beş bin beş yüz denetçim var diyor. Siz hesap edin kaç tane dişçi, kaç tane avukat, kaç tane fırıncı var bu memlekette.
Evet. Evet. Evet.
Hangi birini denetleyecek?
Hangi birini denetleyeceksin? Gideceksin.
Bir de buna gerek var mı normalde? Toplumun birazcık bunu ahlaken yapmaması gerekiyor.
Heh, işte bak oraya geldik.
Ama toplum yine sizin başta söylediğiniz gibi diyor ki e, yukarıdakilere bakıyorum, e, harcamalara bakıyorum.
Kök nereye? Evet.
Bir tek ben miyim diyor buranın delisi. Niye ben veriyorum'a geliyor. Yüzde birden bile kaçınıyor.
E kaçınıyor değil mi?
Bunun hiçbir matematiksel ve ekonomik olarak açıklaması yok. Bir fırıncı on liraya sattığı bir ekmeğin yüzde bir vergisini ödemekten kaçınıyorsa bu vergi kaçırmaktan ziyade niye veriyorum gibi bir başka bir sistem var bunun içerisinde bence yani.
Bak Barış, şurada bar bar bağırdım. Gıdanın K D V'sini indirmeyin. Kimse düşürmeyecek dedim. Şurada bar bar bağırdım. Her programda. Gıdanın K D V'sini indirmeyin on sekizden bire.
Hiçbiri rafa yansıtmadı o.
Yansıtmıyor.
Şu anda devletin yüzde on yedi kaybı var orada. Hala devam ediyor. Fırıncı, çiçekçi, böcekçi, yüz gıdada. Ya düşürdünüz, bir işe yaradı mı? Hiçbir işe yaramadı. Siz indirdiniz bire, yüzde bire vatandaşa devlet, hükümet olarak ya tamam destek verelim, yüzde bire indirdiniz. Hiç kimse raftaki fiyat etiketini değiştirmedi.
Değiştirmedi.
Yüzde on sekiz K D V onlara kar oldu ve para kazandılar. E şimdi bunu devlet olarak siz yapıyorsunuz. İyi niyetle yaptı devlet bunu. Vatandaşa yardım diye. Ama gidip onu oradaki etikette denetleyemiyorsan, kontrol edip ağır ceza veremiyorsan o adama, bunun hiçbir anlamı kalmaz. O zengin.
Yakalasa verecek de yakalayamıyor.
Ve yakalasa
<laughs> Yakalayamıyor. Zaten sorun burada.
yani yakalasa.
Yakalasa cezalar kesilecek. Yakalayamıyor.
Ya Türk atasözü.
Yani
Minareyi çalan kılıfını hazırlar.
lafını hazırla.
Biz yarattık o atasözünü.
Evet.
Tamam mı? Dünyada atasözü yaratan iki tane toplum var. Çin ve biz. Bir de İngilizler. Çok atasözü yaratıyoruz.
Çok şey yaşadığımız için
Evet, çok çok şey yaşadığımız için eski toplumlarda olur bu atasözleri. Biz minareyi çaldık, kılıfı hazırladık.
e, milletvekillerinden birisi diyor ki Mehmet Şimşek'e, ya bu diyor dövize yönelme konusu vatandaşın nedir, ne düşünüyorsunuz falan filan.
Hmm.
Haklılar diyor. Vatandaş açısından haklı. Biz burada vatandaş suçlayamayız diyor. Yani e, vatandaş bu enflasyonda değerini korumak için parasını ya dolara gidecek ya faize gidecek.
Ne yapacak?
Yani bir yere gidecek. Dolayısıyla biz burada vatandaş suçlayamayız diyor aslında baktığınızda. E, bunu bunu sormalarına bile abes. Bir milletvekili bunu niye sorar ya?
Ya Barış.
Sen anlamıyor musun kardeşim bunu neden gittiğini?
E niye sor? Ben anlamıyor musun <laughs> şimdi? Bak ben sana rakamı söyleyeyim mi? on milyon lira param var. bir milyon lira, hadi küçülteyim. bir milyon lira yılda altı milyon lira para getirecek.
Evet.
Bir yılda. Şey altı yüz bin lira para getirecek.
Evet.
altı yüz bin lira, altı milyon diyor. on milyon altı milyon da. altı yüz. Sen parayı kullanır mısın?
Yani baktığın zaman.
Ne yapayım ya, dursun orada. Bir de bir de bırak onu, aylık faiz alırım oradan ben.
Sıfır risk.
Tamam mı? Faiz yemeyi <laughs> seviyorsam aylık faiz alırım. E millet onu yapıyor. Şimdi on milyon liranın yıllık getirisi on altı milyon ise, ki öyle yaklaşık.
Evet.
Böl onu aylığı abi, beş yüz bin lira şey düşer mi?
Evet.
<laughs> Aylık getiri.
Tabii.
E bitti, mis gibi geçim kaynağı sana. Sen niye gidip de yatırım yapasın, bilmem ne alasın, bilmem ne yapasın.
Bir de bir de e, bunu e, Mehmet Kara da dile getirdi.
Vatandaş tabii ki haklı. Yani.
Şurada bir yanlışlık yapılıyor. E, tabii ki tedbirler alınıyor. Ekonomiyi bir düzlüğe çıkartmak için, bir e, noktaya ilerlet, bir hedefe ilerletmek için ama sanırım e, yanlış yere uygulanıyor. Çünkü e, yeni TÜİK'in açıkladığı e, perakende satış ve sanayi e, oranlarını karşılaştırdığımızda perakende satışta artış devam ediyor. Sanayide düşüş devam ediyor. Bu şu demek, tedbiri yanlış yere, belli ki yanlış yere uyguluyorsun.
Evet. Yanlış yer, evet.
Yanlış şey düşüyor. Perakendenin normalde de ekonominin yavaşlaması için perakendenin düşmesi gerekirken perakende artmaya devam ediyor. Sanayi tarafı düşüyor. Demek ki reçete yanlış, yanlış yere uygulanıyor.
Çok Barış, çok ilginç şey var bu hafta. E C B, Avrupa Merkez Bankası yirmi beş baz puan düşürdü şeyi.
E, fiyatları.
Fiyatlar evet.
Avrupa Merkez Bankası. Enflasyon kaç?
Yüzde birlerde evet.
bir nokta yedi. Yüzde bir, yıllık bir nokta yedi. Düşürdü. Ne diyor biliyor musun gerekçelerinde? Hizmet artışını engellememiz lazım diyor. Bak tekrar yüzde bir nokta yedide yani biraz daha fazla alışveriş var diyor. Biraz durdurmamız lazım.
Biraz daha yavaşlatmak.
Yüzde bir sıfıra indirmem lazım diyor. E şimdi ben hizmet artışını durduramıyorum. Herkes harcıyor. Herkes gidiyor. Her yer dolu. Herkes kredi kartından yükleniyor. Herkes faizden yükleniyor. Herkes bulduğunu yiyor. Kayıt dışı ekonomiden iyi paralar kazanılıyor demek ki bu ülkede.
Evet.
Mehmet Şimşek de şikayet ediyor. O da haklı.
Evet.
O da vergiyi toplayacak. O da bütçeden hadi para harca. Şimdi bütçe zamanı geliyor. Meclis bütçeleri görüşülecek. Mehmet Şimşek'e gidecekler.
Tabii şimdi başladı.
Diyecekler getir bakalım. Şeye şuraya kadar ver. Buraya buraya Milli Eğitim bunu ver.
Herkes paçasını yapacak.
Savunma sanayine bunu.
Bana bu kadar lazım, bana bu kadar lazım.
E, savunma sanayine bütçe lazım. İşte yedi yüz elli lira ver. Tescilli arabadan üç lira alayım, beş lira alayım. Ki tamamını kaldırmadılar onun biliyorsun.
Evet.
Onlar duruyor, öbürleri e, te, tasarı halinde görüşülüyor.
Ama büyük ihtimal girmeyecek hocam.
Metçi Plan Komisyonu'nda girmeyecek. Evet.
Çünkü siyaseten e, belli ki çok reaksiyon verdi toplum. Buna girmeyeceklerdir. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Kapatacağız.
Ekleyeceğimiz çok şey var da vakit yetmiyor. Tabii ki önümüzdeki haftalarda şeyi konuşuruz. Yani Orta Doğu'da, Çin'de, Uzak Doğu'da, Amerika'da soğuk savaş, ticari savaşlar gene hızlanıyor gibime geliyor.
Evet.
Onlara bakmamız lazım.
Evet.
Yani büyük çatışmalar var orada.
Teşekkür ederiz hocam. Evet değerli izleyenler, bu hafta da yine gündeme dair bazı konuları analiz ettik. Mehmet Şimşek vardı gündemimizde. Bazı açıklamalar yaptı. E, vatandaş vergiyi cebe indiriyor dedi. Biz demedik, o diyor. E, e, kayıt dışının önüne geçilemiyor toplum içerisinde dedi. Dolayısıyla birazcık da isyan etti anladığım kadarıyla. Çünkü vergiyi toplayamıyor. Ne yaparsa yapsın her yerden bir kaçak bulunuyor ülkemizde. E, onu dedik. E, fırıncı bile yüzde birlik bir vergiyi, on liranın ekmeği sattığı yüzde birlik vergisini bile ödemekten imtina ediyor, istemiyor. Bunun ekonomik mi, sosyal başka bir manası var bilemeyiz. Bunu bilecek olan yine e, e, idareciler olmalı. Efendim bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.